Bu süreçle ilgili e, süreç kritik aşamada bitiyor şeklindeki açıklamalar yeni değil. Bunları ara ara yapıyorlar. Hı hı. Fakat bu silah bırakma meselesine gelince tabii gözlerden kaçan şey şu. Çözüm süreci zaten silah bırakma vaadiyle başladı. Yani Abdullah Öcalan'ın silah bırakma vaadiyle, P K K'ya silah bıraktırma vaadiyle başladı. Ee, bunu kabul etmesiyle başladı. Ve şu an gelinen noktada yine Başbakan Davutoğlu'nun da ısrarla altını çizdiği gibi e, yine silah bırakmayı e, Kandil başka şartlara bağlamaya çalışıyor. Bu e, çözüm sürecine yönelik olarak P K K'nın kendisini bir tür elini güçlendirdiğini düşündüğü bölgesel gelişmelerle alakalı. Neler bunlar? E, bir kere bu işte Kobani e, etrafında, yani Suriye'de kazanmış olduğu e, başarı bununla ilgili. Yine e, Irak'taki etkinliğinin artmasıyla alakalı. E, yine batılı ülkeler nezdinde e, IŞİD'le savaşabilecek seküler güç olarak kendisini konumlandırmasıyla alakalı. Görünen o ki Kandil e, kendi elini güçlendirmeye çalışıyor. E, Suriye ve Irak'ta kendine bir derinlik oluşturmaya çalışıyor ve bu çerçevede de çözüm sürecini elinden geldiği kadar bir pazarlık çerçevesine oturtmaya çalışıyor. E, bunun tabii çözüm süreçlerinin buna uygun süreçler olduğu söylenebilir, doğrudur. Fakat Türkiye'nin yaşadığı zorluk, etrafındaki ülkelerin bu çok ciddi iç savaş krizi içerisinde olması, IŞİD gibi çok ciddi bir tehlikenin olması bölgede, bu P K K'nın rahatlatan, Kandil'i rahatlatan bir ortam oluşturuyor. Ama iyi olan taraf, güzel olan taraf da şu, çözüm sürecine ilişkin olarak Türkiye kamuoyunda, bölgede öyle bir olumlu hava var ki bu süreci bitiren bundan sıkıntı çekecek. Dolayısıyla aktörler, taraflar bu süreci ilerleterek kendi bir takım hedeflerini gerçekleştirmeyi tercih edeceklerdir. Neticede eğer silah bırakma, en azından Türkiye aşaması için söylüyorum, yani Türkiye'de silah bırakma gerçekleşirse bu da Türkiye için çok tarihi bir adım olacaktır tabii. Ama dediğim gibi yani her belli bir noktaya gelindiğinde, yeni bir açıklama beklendiğinde bu tür tereddütler ve yeni pazarlık unsurları masaya sürmek oluyor ne yazık ki.